Şimdi yırtık bir çorabın vardır. Ayakkabının içine gizlenecek diye yani o an çok umursamazsın ya da farkına varmadan yırtık bir çorabın vardır. Farkına da varmayabilirsin. Çıktın. Nasılsa bir yere gitmeyeceğim. Ayakkabıyı sadece kendi evimde çıkartacağım diye düşündüm. Beklenmedik bir misafirlik gerçekleşti. Bir anda arkadaşının evine gittin. Parmakta yırtıksa parmağı saklamak için ikiye katlarsın. İkiye katlarsın. Yok diğer ayağı ayağın üstüne atarsın.
A- a- araya sokuşturmaya çalışırsın.
Araya parmaktaysa kapatabilirsin bir şekilde.
Onu bir şekilde aynen. Onu halledersin.
Ama topuktaysa kurtuluşun yok. Çorabı çıkart, çıplak ayakla dolaş, de ki ben çorap giymiyorum.
Geçelim. Hemen geçelim.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Esat, şöyle bir konuyla geliyorum sana.
Evet kanka. Sendeyim.
Doğal taş ve fallar hakkında ne düşünüyorsun?
Üç buçuk saniye falan sessiz kaldım. Şarlatanlıktır. Şirktir. Boşluktur. Ben hayatımda bak insanlar yaratılış gereği bir şeye inanma ihtiyacı duyarlar. Bu din olabilir, başka bir şey olabilir. Ama göz göre göre buna inanmaya gerçekten anlamıyorum. Şu taş işte uyku problemini hallediyormuş. Bu taş bilmem neyi hallediyormuş. Bu taş bolluk bereket getiriyormuş. Dualardan nerelere geldik ya. Bir keresinde kız arkadaşımla böyle bir yere gitmiş bulunduk. Neler anlatıyor ya. Senin ihtiyacın olan bu. Taş senin çok iyi gelecek. Bize danışanlar çok memnun. Bir de böyle diyor. Sanki danışman kendisi. Bize danışanlar çok memnun. Karabasan basan bir adam vardı. Geçenlerde geldi. Onun karabasan işini hallettik. Ne hallettin? Karabasan'la kavga mı ettin? Ne yaptın yani Karabasan'la? Adama karabasan geliyormuş, onu halletmiş.
Soytarı.
Ya soytarı tabii ya. Soytarı tabii ya. Ya sen niye hallettin ya? Yanımda bir tane sipariş geldi adama. Bir tane hayvan gibi taş işte. Ya taşlar da güzel. Şekilli şukulu duruyor ya şimdi. Bir ne taş olduğunu hatırlamıyorum. üç bin beş yüz liraya satmış onu. üç bin beş yüz lira. Alan gerizekalı. Ben sana çok açık ve net söylüyorum. Alan gerizekalı. Bunu bilekliğini falan alıyorlar ama hani güzel gözüküyor diye alıp takana ya da kolyesini bir şey demem. Çünkü öteki taş bu da taş. Hani güzel gözüküyor diye taktım. Ama buna anlam yüklemeyi anlamıyorum ben. Böyle şöyle bir savunmaları var. Sona vermeden önce son kez şunu da söyleyeyim. Diyorlar ki biz kendimizi buna inandırarak kendimizi iyi hissediyoruz. E kendinizi kandırıyorsunuz siz. Kendine yalan söylemez ki bir insan ya. Siz buna inanma. Böyle bir mantık mı var? Ben kendimin çok zengin olduğuna inanıyorum. Bunun gibi bir şey. Fakirim ben. Kendinizi niye kandırıyorsunuz?
Doğal taş işi dünyanın en büyük, en saçma şarlatan işi ya. Gerçekten şarlatan işi. Bolluk bereketlik getirir. Abi ben bu taşı aldım. Yarın benim banka hesabı bir milyon dolar gelmiyorsa sen dolandırıcısın. Ki zaten bu bolluk bereketlik getirse dünyada fakir insan kalmaz. Bolluk bereketlik geliyorsa sa- sana geliyor soytarı herif.
Bu kadar.
Bana gelmiyor. Sana geliyor.
Yüzde yüz haklısın kanka.
Hani
Cepleri, cepleri doldurunca bolluk bereket sana gelir tabii.
ne yapıyoruz? Videoya beğeni, like, abonelik şart. Yaz geldi hazır. Yazın meyvesi nedir dersen yazın meyvesi karpuzdur.
Ha.
Hani meyvelerin babası da karpuzdur bu arada bence ama o tabii başka bir konu.
Doğru. Meyvelerin babası karpuz mudur benim için? Koalisyon kurulsa, masada lider seçilse karpuz, itiraz etmem. Öyle diyebilirim kendi açımdan da. Yani karpuz lider seçildi. Okey baba. O seviyedeyim ben de.
Mesela karpuzu seçeceksin. Neye göre seçersin? Neye bakarsın? Bunlardan bahsedelim biraz.
Ben geçen kar geçen karpuz seçtim. Karpuz seçmişim geçen, biliyor musun?
Kanka karpuzda en başta baktığım şey benim şu. Hani bu tepedeki o uzun sopatrak şeyi var ya, sapı.
Evet.
Oranın parlaklığına bakıyorum ben. Tamam mı? Olabildiğince biraz daha parlak olanları seçmeye çalışıyorum ben genelde. Bir de karpuzun erkeği dişisi falan mevzular var. Onları bilmiyorum. O kadar anlamam. Ama işte dişisi kötüymüş, erkeği mi iyiymiş, öyle bir mevzular var. Ama o kadar bilmiyorum. Bir de ben gerçekten sesine bakıyorum. Hani yalandan vurma işi vardır ya. Hani şaplatırsın karpuza da böyle tok gelecektir falan. E, tokluk mu değil mi bilmiyorum. Ben genelde de karpuz işini iyiyimdir. İşte ortalamanın üstünde karpuz seçerim. Bugüne kadar hiç kapak karpuz seçmişliğim yok. En kötü vasatın üstüdür seçtiğim karpuzlar. Hani kötü karpuz seçmedim daha. Ondan sonra babam geçen gün bir karpuz almış eve, yiyemedik. Baba buradan seni gömdüm. Kusura bakma, hakkını helal et. Karpuz işi biraz da ben biraz sesine bakarım. Bir de hayvan gibi karpuzlar var ya.
Evet.
Asla almam. Olabildiğince top gibi yuvarlak karpuzlardan seçerim ben. En yuvarlığa yakın, sapı biraz daha karaya kaçmayan, vurunca da böyle biraz harbiden tok ses gelecek böyle. Hani ses yayılmayacak. Sanki hani bir yerden bir borudan çıkıyormuş gibi ses geliyor ya mesela. Boruya vurursun da bir tane ses çıkar ya.
Evet.
Öyle bir ses gelecek kanka.
Evet.
Ben genelde öyle seçiyorum.
Ben ne en küçüğü ne de en büyük. Ortalama gözüken biraz daha böyle silindirimsi uzunlaması olanı seçerim. O daha böyle bir şey vaat ediyormuş gibi gelir bana. Yalandan vururum. Ya vurma işinde anlamam. Yalandan vururum öyle. Bir şey anlıyormuşum gibi aa bu iyiymiş falan derim geçerim. Rengi en koyu yeşil olan hangisiyse onu alırım.
Brokoli gidiyor.
Ha, bugüne kadar yanılmışlığım var mı?
Ha.
Yok. Bugüne kadar hiç tostlamadım. Bir gün tostlar mıyım bilemem.
Bir de karpuzu iyi seçersen ailede üstünlük seviyesi göstergesidir. Karpuz iyi çıktıysa sırtın yere gelmez artık.
Karpuz iyi çıktığı anda pederin suratındaki o gururlu bakış.
Tabii. O iş için mesela hapis yatarsın be.
Tatlının yanında çay tüketme adetin var mıdır senin mesela? Yoksa genelde gazlı içecekleri falan mı tercih ediyorsun?
Hayır hayır hayır, kesinlikle gazlı içecek. Tatlının yanında içecek tüketeceksem ta- çay taraftarıyım. Herhangi bir şeyin yanında çay taraftarıyım. Çay biraz özel ilgi alanım.
Ben de öyleyim. Bir de dengeleyici diye bakıyorum ben. Özellikle tatlının yanında çay içmek biraz dengeliyor gibi. Mesela ben özellikle şahsen ben şekersiz içiyorum çayı. Biraz bana dengeliyormuş gibi geliyor. Bir de çay harbiden çok başka bir şey ya çay. Çay olayı da çok başka bir şey.
Çay çok keyifli bir şey.
İyi demlenmiş bir çaydan iyi demlenmiş bir çaydan bir demlik içersin ya.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Çok kötü bir restorana gittim.
Evet.
Ortalaması bende diyelim on üzerinden beş.
Ortalama üstü, hatta ortalamanın ortalaması bir mekân diyorsun.
Orta, tam orta, ta- tam ortalama. Çayı iyiyse oranın ortalaması bende sekiz, sekiz yapar.
Tamam.
Evet, sonda gelen çay.
Sonda gelen çay değil mi? Doğru dedin onu. Zaten kanka bak dandik ama kalabalık restoranlara bak. Çay sirkülasyonu fazla olduğu için çayı hep belli bir seviyenin üstündedir. O yüzden oradan hep bir mutlu ayrılırsın. Seni hep bir tatmin eder. Sonda içtiğin çayın sebebiyle.
Aynen öyle.
Mesela kahvaltıda çay içilmeden yapılan kahvaltıyı da kahvaltıdan saymam.
Yok neymiş portakal suyu. Ha götüm.
Ya abi ne portakal suyu? Neredesin? Nerede yaşıyorsun sen ya? Çay bizim kültürümüzdür ya. Çay var diye varsın. Peki kakaolu puding mi, muzlu, çilekli falanları da var ya onun.
Abi abi ya.
Neyi tercih edersin?
Ya ne muzlu ne çileklisi abi. Kakao, kakao dümdüz ya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dümdüz kakaoludur abi puding. Puding dediğin dümdüz kakaodur.
Evet.
Ercan, şimdi uçak yolculuğu yaptın mı?
Evet.
Uçak yolculuğu geçmişin nasıldır?
İki kez yaptım daha önce hayatımda.
Uçak yolculuğundan aldığın herhangi bir keyif var mı? Ben uçak yolculuğunda hani ekonomi sınıfında uçuyoruz ya şu an fa- şimdi fakir olduğumuz için mantıken.
Evet. Evet.
Ben uçak yolculuğunda en ayar olduğum şey hacı hani sandviç mi isterseniz bunu mu isterseniz diye soruyor ya orada gelen kadın.
Evet.
O işte. Hani orada fakir olduğunu anlıyorsun ya. Hani ikisinden birini yeme zorunluluğun var.
Artık onu da yiyemiyorsun ki.
Ay tabii canım, artık onu da yemiyorsun canım. Artık yok, o da yok. Eskiden vardı o. Üniversite zamanı falan vardı. O zaman insan kendini çok mahcup hissediyor ya. Sınıfsal ayrımın zirveye çıktığı zaman o bak.
Yani artık onun için daha uçağa binmeden sipariş veriyorsun. Şundan yiyeceğim diye.
Şu an oraya döndü iş.
Ya ben daha uçağa bin, binmeden ben sana niye yemek sipariş veriyorum?
Şu an oraya döndü de.
Restoran mısın sen?
Ay onu geçtim hacı.
Altı üstü vereceğim soğuk sandviç ya.
Hani belki ben binince fikrim değişecek. Hani belki ben binince fikrim değişecek benim ya. Hani mecbur muyum ya ben? Belki benim binince fikrim değişecek. Kardeşim patatesli börek bir külttür, anladın mı? Yani patatesli börek yokluğun, yoksulluğun bize kazandırdığı en güzel şeylerden biridir. Hafif baharatlı olacak ama. Hafif karabiber atacaksın üstüne.
Patatesli börek bu dünyaya gelmiş en mükemmel ve en ucuz şey.
Aynı fikirdeyim. Mesela şu an bile çoğu yer un değil patates koyuyor içine. Öyle düşün. Hamurun temelinde patates var artık, öyle düşün.
Kanka patates bir de öyle yemek ki her şeyin yanında yenir.
Patates bir mucize.
Her şeyin. Her şeyle beraber bir mix edebilirsin patatesi ya.
E, tabii kanka. Ya, ya inanılmaz bir şey abi. Pek yağlı şeyler sevmem ama patates başka bir seviye ya. Yani Kanka.
Abi patates kızartması var ya.
Peki kanka ev yapımı patates kızartması mı yoksa dışarıdan aldığımız patates? Ben dışarıdan aldığımız patates kızartmayı daha çok seviyorum bak. Orada biraz şeyci olabilirim ha. Fast food'cuyum herhâlde.
Ben de daha, daha çok seviyorum kanka. Şimdi evde biraz yaptım. O minvalde olmuyor.
Bunları kayda aldın mı kanka?
Şu an bunlar kayıtta. Bunlar kayıtta.
<chuckles> İyi bari.
Ya o yüzden
<chuckles> Kanka üç buçuk dakikadır boşuna hani patates patates geyiği yapmış olmak istemiyorum, anladın mı? Ercan'ım, derbi demişken, derbide izlerken ne yararsın?
Evet.
Olmazsa olmazın nedir mesela?
Derbi izlerken çayım olsun. Şöyle şıkırından güzel, nemli.
Çay olur ya. Abi çayın gitmediği hiçbir şey yok. Tuzluyla gidersin, tatlıyla gidersin, ekşiyle gidersin. Ulan her şeyle gidersin.
Muazzam bir lezzet biliyor musun? Çaysız bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum ben. Dese ki birisi çay sana yasak ömür boyu. Ölürüm ki.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yaşanmaz da. Çayı sevmeyenle muhabbet etme ihtimali.
Cinsine göre değişir.
Heh. Bu yüzden seni seviyorum. Dürüst bir insansın. <chuckles> Erkek sevmeyen severim biliyor musun?
Erkekse var ya direkt kardeşim kendine iyi bak, Allah'a emanet.
Ötekileştirir. Hadi derim yallah. Seninle uğraşamam.
Sen bu kafayla çok çok gidemezsin derim.
Ama kız derse hı, hangi kahveyi seversin?
Espresso falan Americano sever misin?
<chuckles> Macchiato işinde var mısın?
E ya sen e, macchiato'da e, laktozlu süt mü kullanıyorsun? Ben laktozsuz kullanıyorum da falan böyle. Entel konuşmalar girer.
Bir hippie ayağı çekeriz orada. Ha, orada bir hippie ayağı çekeriz.
Hip bayağı bir, bir rayına sokalım o işleri.
Oraya,
Zaten ben sonra or or konuyu çaya bağlarım.
yani yüzde yüz bağlarsın. En kötü kanka tropikal çaylardan gireriz.
Oradan yumuşata yumuşata demli böyle baba çayı, paşa çayı.
Oraya bağlarız biz bu işi. Ben Erco.
Alo Esat, video yayında kanka.
Yayınladın mı? Ne durumdayız?
Vallahi daha yeni yayında bekliyoruz.
Aşağı bana şunu şöyle söyle. Like'lar şelale mi?
Like'lar şeyler değil ama ya. Belki biraz daha atarlar bilmiyorum. Yorum da atabilir de belki bilmiyorum.
Atarlar. Bu videoda atar, illa ki atarlar.
O zaman yorumları bekliyoruz. Like'lar da şelale olsun artık.
Beklemedeyiz.
Hani en sevdiğini kaybettiğinde içim yanar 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 ya canım yanar yanar yanar.